Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyalım biraz.
Ben Ayşe Topçu.
Ayşe Topçu.
İnşaat ustasıyım.
Ayşe Hanım, yaklaşık 4-5 gün geçtiğimiz cuma akşamından itibaren çocuğunuzdan haber alamadığınızı beyan ediyorsunuz.
Evet.
İşin hikayesini senden dinleyelim.
Vallahi en son cuma günü akşamı hep beraberdik.
Evet.
Ertesi günü babasının telefonunu verdi babası ulaşabilelim diye. Ondan sonra cuma günü akşam eve gelmedi. O günden beri çocuğum kayıp. Hayatımdan da endişe duyuyorum yani.
Nerelere müracaat ettiniz?
Emniyete müracaat ettim. Savcılığa da müracaat ettim.
Tamam.
Haber bekliyorum. Hiç kimse haber vermedi. En sonunda da Turgut Bey'e şey yapmak zorunda yaptım.
Evet.
İnşallah bana yardım edeceksiniz çocuğumu bulmaya. Başka bir şey istemiyorum. Benim yetkililerden istediğim çocuğumun bir an önce bulunması.
Peki çocuğunuzun üzerinde telefon var mı?
Var. Babasının telefonu onda.
Evet. O telefonu sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki 506 0506 173 0876 Kenan Topçu.
Evet. Kenan Topçu kaç yaşında?
Kenan Topçu 47 yaşında. Oğlum 16 yaşında.
Oğlunuz 16 yaşında. Üzerindeki giysiyi söyleyebilir misiniz?
Oğlumun üstündeki giysi kırmızı tişört.
Evet.
Önü yazılı bir tişörttür.
Evet.
Altına pantolonu siyah kot pantolondur. Ayakkabısı da spor ayakkabı, bildiğimiz normal spor ayakkabı.
Peki çocuğunuz sigara falan kullanıyor mu?
Sadece bir sigarası var. Başka hiçbir şey kullanmaz.
Peki. Söylemek istediğiniz bir şey var mı yetkililere?
Yetkililerden tek ricam, bana yardımcı olun. Evladımı bulmak istiyorum bir an önce. Başka bir şey istemiyorum.
Peki, çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.